Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Yine sizler beraber garip garip değişik değişik videolarla beraber eğleniyoruz. Arkadaşlarım, size ne demiştim ben? Şuraya geleyim. Size ne demiştim? Bağlantı yapacağım demiştim. İşte bu o arkadaşlarım. Bağlantıyı yapacağım dedim ve yaptım. Uzun süredirden beri video çekmiyorum. Evet, haklısınız. Çünkü biraz yani çekemedim, durumum yoktu. Evet arkadaşlar. Durumum yok değildi. Müsait değilim yani. O şekilde düşün. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben buradayım. Şöyle görüyorsunuz beni. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl bağladığımı göstereyim. Telefonunuzun üstüne muhakkak şarja bakmak için bu vardır. Bunu indiriyorsunuz. İndiriyorsunuz, indiriyorsunuz, indiriyorsunuz. Evet. Şöyle kafanız karışmasın diye sadece bunu gösteriyorum. Bu arkadaşlar. Telefonunuzda bu olacak. Buna tıklıyorsunuz. Anında, yani anında değil de biraz bekliyorsunuz. Bağlanıyor yazıyor. Sonra Miraç sinyali algılaması yazıyor arkadaşlarım. İşte bu şekilde. Arkadaşlarım, böyle garip garip, değişik değişik, daha daha değişik, daha daha garip videolar istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.